İliklerden işkembeyi de Aydın abi doğradı, pişirdi, kanını akıttı. Yoğurdu da çırptı. Yoğurdu da koydu. Terbiyesi de oldu.
Terbiyesini koydu, yoğurdu değil.
Aynen tabii. Ha, yoğurdun içinde sarımsak da var. İleride.
Bunu atalım.
Aynen, aa. Aynen bravo.
Şu.
Yok. O, o, o güzel, onu bana ver.
Buraları şimdi temizleyeceğiz. At at. At, ağır kokar.
Ha, iyi iyi. Ben onu kedi kaplarında kullanıyorum. Bravo. Aydın abi. Ter terbiyeli ilik ve kemik çorbası. Şifa niyetine. Kemikleri de köpeklere.